Merhaba, hoş geldin. Bu derste seninle birlikte Orbital Yayınları ÖSYM Analiz Soru Bankası'nda 3. ünitemiz olan kimyasal türler arası etkileşimin kazanımlarını analiz etmeye devam edeceğiz. Bu dersin analiz kazanımı ise şu. Basit moleküllerin Lewis elektron formülleri üzerinden bağın ve moleküllerin polarlık apolarlık durumu üzerinde durulur diyor. Yani kısaca polarlık ve apolarlıktan bahsedeceğim sana. Öncelikle derse başlamadan şu polarlık neydi, apolarlık neydi bundan bir bahsedelim. Tamam mı? Kısa bir tekrar olsun bu da. Şimdi polar ve apolar, yani polar kutuplu, apolarsa kutupsuz demek. Muhabbet şu. Periyodik tabloda biliyorsun elektron alma isteği, yani elektronegatiflik yukarı ve sağa doğru artıyor. Tamam mı? Örneğin en yukarı ve sağdaki 7A grubundaki klorun elektron alma isteği çok yüksek. Çünkü elektron aldığı zaman, bir tane elektron aldığı zaman soy gaza geçiyor. Veya florun bir üstündeki florun elektron alma isteği çok yüksek. Bir tane alsa soy gaza gelecek. Ancak bunun biraz daha gerisindeki olan mesela oksijen veya azot flora göre daha az elektron istiyor. Çünkü bunun 2 tane elektronu var. Diğerinde 3 tane elektron ihtiyacı var. Bu yüzden bunların elektronegatifliği flora göre biraz daha düşük. Şimdi elektron çok isteyen, şimdi ne yapıyor bunlar? Elektron ortaklaşa kullanıyorlar. Elektron çok isteyen de işte ortaklaşa kullanan elektron çok isteyene daha yakın oluyor. Yani şöyle bir örnek verelim. Örneğin ne? Hidrojen. İki tane hidrojen atomu. Şimdi bunlar elektron ortaklaşmasıyla bize bir bağ yaptı, tamam mı? Bu bağda ikisi de hidrojen olduğundan dolayı ikisinin de elektron alma isteği aynı. O yüzden elektronlar birine daha yakın olmaz. Yani olduğu yerde durur. Bu yüzden bir kutup oluşmaz. Yani bir eksi kutup, bir artı kutup oluşmaz. Kutup oluşmadığından dolayı buna kutupsuz, karıştırma bak, kitapsız değil, kutupsuz anlamındaki apolar ifadesi verilir. Apolar. Bir de şu var. H ile Cl. Tamam mı? Şimdi buradaysa klor 7A grubunda, hidrojen 1A grubunda 7A grubu daha çok elektron istiyor. Bu yüzden ortaklaşa kullanılan elektronlar klora daha yakın olacaktır. Şöyle bir yük yoğunluğu olacaktır klor tarafında, tamam mı? Şimdi elektron eksi yüklüydü. Elektron eksi yüklü olduğundan dolayı kısmen bu taraf eksi yüklenecek. Kısmenin işareti şudur. Kısmen eksi yüklendi. Toplamda sağında solunda bileşim bir şey yok. Yani bileşik yüksüz. Burası kısmen eksi ise bunu götürebilmesi için bu tarafta kısmen artı yüklenecektir. Ne oldu şimdi? Kutup oluştu. Kutup oluştuğundan dolayı bu tür maddelerde biz polar diyorduk. Tamam mı? Kutup varsa polar, kutup yoksa apolar diyoruz. Apolar moleküller hangileriydi? X ikili bileşiklerin tamamı apolardır. Tamam mı? Yani Cl2, H2, O2 bunların hepsi apolar. Bunun haricinde CH'lı bileşiklerin tamamı apolardır. Bak CH varsa CH C2H8, pardon C2H4 olur. C ve H olan bütün bileşikleri apolar diyorsun. Anlaştık mı? Haricinde BX'li, BX üçlü bileşiklerin tamamı apolardır. BH3, ondan sonra BCl3, lan tamamını apolar dedik. Karbondioksit apolardır ve karbondioksitin apolarlığından çok fazla soru geldi. Bu 5 sorunun zaten neredeyse 4'ü karbondioksit üzerinden. Bu yüzden apolarların en apoları diye karbondioksit kodlaması yapalım. Apolarların en apoları dememizin nedeni neymiş? Çok fazla soru gelmesiymiş. Apolarların en apoları karbondioksit, polarların da en poları sudur diyeceğiz. Çünkü sunun da polarlığından çok fazla su gelir. Karbondioksit de yine apolar bir maddedir diyoruz. Hocam tamam bunlarda kutup yok anladık da bu atomlar farklı. Bunlar arasında nasıl bir apolarlık oluyor? Bundan da bahsedelim. Şimdi şöyle düşüneceksin. Karbondioksitin yapısını çiziyorum. Artık karbondioksitin yapısını biliyorsun sen. Şöyle bir yapısı var değil mi karbondioksitin? Bak. Karbondioksitin yapısı bu. Şimdi oksijen 6A grubunda, karbon 4A grubundan. Bu yüzden oksijen ne yapacak? Elektronu kendine doğru çekecek. Ortaklaşa kullanan elektronu. Değil mi? Sola doğru iki tane elektron çekti. Sağda da oksijen var. Buradaki de iki tane çekiyor. Şimdi sola doğru iki kuvvet var. Sağa doğru iki kuvvet var. Bunlar birbirini götürüyor, nötrlüyor bu yüzden. Toplam yük sıfır oluyor. Tamam mı? Ki bu toplam yükün sıfır olması muhabbetine de dipol moment denir. Dipol momenti sıfır oluyor. Sıfır olduğundan dolayı biz buna apolar bileşik diyoruz. Apolar bileşik. Bak. Apolar bileşikle apolar bağı karıştırma. Nasıl yani? Şimdi şuradaki tek bir bağ inceleyecek olursak, karbon oksijen arasındaki tek bir bağ inceleyecek olursak iki farklı atom arasında olduğundan dolayı bu polar kovalent bir bağdır. Toplamda böyle kaç tane bağ var? 4 tane bağ var. Yani 4 tane polar kovalent bağ içeren apolar bir bileşiktir karbondioksit. Tamam mı? Buna bir tane daha örnek vermek istiyorum. CH4. Şöyle CH4'ü yazdık. Şimdi karbon 4A, hidrojen 1A, karbon kendine daha çok çekiyor. Değil mi? Şimdi yükler şunlar birbiriyle zıt, yukarıyla aşağı birbirini götürdü. Yukarıyla zıt birbirlerini götürdü. Ne oldu? Toplam yük sıfır olduğundan dolayı dipol momentumu sıfır, apolar bileşik oldu. Apolar. Ancak şu bağların her biri polar kovalent. 4 tane polar kovalent bağ içeren apolar bir bileşiktir diyoruz. Polarlar bunlar. Pardon, apolarlar bunlar. Bir de polarlara örnek verelim. Polarlarsa HX'lerin tamamı polardır. Yapısında 3 tür atom içeren maddelerin tamamı polardır. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti içeren bütün bileşikler polardır. Tamam, bunları da böyle kodlayabilirsin. Geçelim artık sınavda çıkacak sorularımıza. Malum bu aslında bir de tekrar niteliğinde kısa bir konu anlatımı yapmış oldum.
2016 YGS sorusuyla başlayalım. Şimdi karbondioksitin krallığına hoş geldin. Element atomlarının birbirleriyle yaptığı bileşiklerden hangisi apolar bileşiktir? Artık biliyorsun. Karbondioksit bizim için de apolar bir bileşiktir. Cevap A şıkkı. Hocam niye anlatmadın deme. <laughs> Ağzının üzerine kürekle vururum yoksa. Az önce karbondioksit hakkında bayağı bir bilgi verdim sana. 2015 YGS. Bakalım şu elementler aynı mı? Bak. Hidrojene hidrojen, karbona karbon, azot azot, oksijene oksijen. Sadece klorla flor değişmiş. Görüyor musun soruları? Neredeyse aynı soru. Sadece şu son elementi değiştirmiş. Benzer sorular yani. ÖSYM'nin sınav sistemi değişse de soru kalıpları değişmiyor gördüğün gibi. HB molekülleri arasındaki bağ polar kovalenttir. Şimdi iki atom üzerindeki dedik ki HX'li bileşiklerin hepsi HCl, HBr, H bunlar hepsi polar kovalent doğru. Azot molekülünde atomlar arasındaki bağ apolar kovalenttir. Apolar kovalent bağ demek aynı tür atom arası demek. İkisi de aynı tür atom olduğundan dolayı apolar kutupsuz doğru. H2O molekülü apolar bir bileşiktir. Bak polarların en poları H2O, apolarların en apoları da karbondioksitti. Değil mi? H2O polar bir bileşiktir. Apolar bir bileşik değil. Dedik ki merkez atomu üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olan her madde bizim için polardır. C şıkkıdır cevap. Gelelim 2013 LYS sorusuna. Aşağıdaki tabloda bazı element atomlarının elektronegatiflik değerleri verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen iki element atomu arasında oluşan bağların hangisinin polarlığı en fazladır? Polarlığı en fazla olabilmesi için ametal atomlar arasındaki elektronegatiflik farkının en fazla olması lazım. Fark hangisinde en fazlaysa cevap odur. Baktığın zaman fark hangisinde, fark en fazla ya HB olur. HB var mı şıklarda? Hani en büyük fark burada var. HB yok. O zaman HO arasında fark daha fazladır. HO var mı şıklarda? Var. C şıkkında. Cevabımız C'dir deriz. Geldik 2013 LYS sorusuna. Bileşiklerden hangileri apolardır diyor. Karbondioksitin artık apolar olduğunu biliyorsun. BX3'lü bileşiklerin hepsini yazmıştım bak şuraya, görüyor musun? BH3, BCl3, BF3 bunların hepsi de apolar. Bu da apolar. Azotlu bileşikler azotun üzerinde, merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olduğundan dolayı polar olması gerekir. Cevap karbondioksit ve BF3 olması gerekir. Cevap D şıkkı dedik. Ne kadar fazla cevap kelimesini kullandım değil mi? Cevap. 2012 YGS sorusu yine karbondioksit üzerinden gelmiş bir soru gördüğün gibi. Şuraya bir yazalım karbondioksiti de. Ne karbondioksitmiş be. Şimdi hocam bu sene çıktı, seneye çıkmaz. Düşüncesiyle çalışmayanlar yanılmış yani, sürekli çıkmış gördüğün gibi. Apolar bir bileşiktir, evet. Bileşikte kovalent bağ vardır. Ametal atomlar olduğundan dolayı kovalent bağ vardır, doğru. Bileşikte ikili bağ bulunmaktadır. Gördüğün gibi ikili bağımız var. Bileşikteki karbon atomunda ortaklanmamış elektron çifti vardır. Bak karbon atomunda ortaklanmamış hiç elektron yok. D şıkkı yanlış oldu. Bileşikteki oksijenlerde bağ yapmayan elektron çiftleri vardır. Elektron çiftleri, bağ yapmayan elektron çiftleri şunlar. Var mı? Var.
Böylelikle ne yaptık? Sınavda çıktı başlığını bitirdik. Geldik ya çıkarsaya. Ya çıkarsa da güzel sorular var. Aynı zamanda bu kazanım aslında TYT kimyanın en önemli analiz dersi bence buydu. Çünkü bu sürekli hiç durmadan soru gelen bir başlık olduğu gibi AYT'nin de çok büyük oranda temeli. Bu yüzden önem veriyorum. Tamam mı? Sen de bu kazanım üzerinde çoktur. Şimdi ya çıkarsa diyelim. Devam edelim 6. sorumuzdan. Aşağıda X, Y, Z ve T elementlerinin periyodik sistemde yerleri gösterilmiştir. Buna göre aşağıda bileşiklerin hangisi polar kovalent bağ içeren polar bir molekül? Yani polar bir molekül olması lazım ve polar kovalent bağ. Şimdi zaten şunda polar kovalent yok. Aynı tür atom. ZT, Z nerede? Burada. T nerede? Burada. Şimdi Z bir nedir? Metaldir. Kovalent bağ olabilmesi için ametal, ametal olması lazım. Z'li bileşikleri siliyorum o yüzden. Gitti. XT4, X karbon, karbonun CX4 bileşiklerin tamamı apolar demiştim sana. T, karbon ve T4 demek ki bu da apolar gitti. YT, Y hidrojen ametal, T de klor ametal, yani HCl gibi bileşik bu. Polar mı? Polar. Şuna bakalım. C, X, C, Y, Y de hidrojen dedik değil mi? Yani C2H2. Sana demiştim ki karbon ve hidrojenin bileşiklerin tamamı, yani şu şekildeki CH'de olan yapısında sadece CH bulunduran bileşiklerin tamamı apolardır. Bu da gitti. Güzel bir soruydu. Geliyoruz 7. soruya. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. CH atomlar arasındaki bağın kovalent karakteri OO atomlar arasındaki bağın kovalent karakterinden fazladır. Kovalent karaktere bakarken bak, bağın polarlığına bakarken elektronegatiflik farkına bakıyorsun. Kovalent karaktere bakıyorsun. Elektronegatiflik farkının en az olmasına bakıyorsun. En az hangisindeyse onun kovalent karakteri çok daha yüksektir. Oksijen oksijen ikisinde aynı atom olduğundan dolayı bir fark yok. Yani çok çok yüksektir. Kovalent karakteri ne olduğu zaman bize yanlışı sormuştu. CH'inki daha yüksek değil. OO'nunki daha yüksek. A şıkkı yanlış oldu. Diğerlerine artık bakmaya da gerek yok. Geliyorum 8. soruya. CH4 molekülü ile ilgili hangileri doğrudur? Bak CX4'lerin tamamı ne demiştim sana? Apolar demiştim değil mi? Bu apolar bir bileşik. Ama yapısında 4 tane polar kovalent bağ bulunduruyor. Polar kovalent bağ var demiş. Evet. Suda iyi çözünmez. Benzer benzeri çözel ilkesi vardır. Polarlar polarlarda, apolarlarda apolarda çözünür. Su polar, bu da apolar. O yüzden iyi çözünmez. Doğru. Cevap 1, 2, 3 E şıkkıdır deriz. Geldik son başlığımız olan yeni nesil çıkarsaya.
Yeni nesil çıkarsa da güzel bir soru var. Demiş ki kovalent bağlarda bağ elektronları her iki çekirdek tarafından eşit miktarda çekiliyorsa polar kovalent bağ, eşit miktarda çekilmiyorsa da polar kovalent bağ oluşur. Bunun üzerine çok durduk zaten seninle bu derste. Buna göre yukarıda verilen elektronlar verilen örneklerde polar kovalent bağ elektronlarının bulunabileceği yerlerin hangisinde doğru gösterilmiştir diyor. Şimdi hangisi daha elektronegatifse atomlardan ne oluyordu? Elektronlar ona yakın oluyordu. Flor 7A grubu, hidrojen 1A grubu. Bak şurada elektronları var. Buradan bulabilirsin gruplarını. 7A grubuna daha yakın olması lazım elektron çiftinin. Burada 1A grubuna yakın olmuş. Yanlış. Oksijen 6A grubu, hidrojen 1A grubu. Oksijene daha yakın olması gerekir elektronların ama hidrojene yakın olmuş. Yanlış. Azot 5A grubu, hidrojen 1A grubu. Elektronların azota yakın olması gerekir. Baktığın zaman zaten azota yakın. Ne oldu o zaman? Bu gösterim doğru oldu. Cevap yalnız 3. C şıkkıdır deriz. Bu analizin de sonuna geldik. Güzel bir ders bence. Ders hakkındaki yorumlarını bekliyorum. Yorum ve beğeni atmayı unutma. Bir diğer analiz dersinde görüşürüz. Kendine iyi bak. Güle güle.